Evet, siyaseten sıcak günler yaşıyoruz. AK Parti'nin yeni genel başkanı Binali Yıldırım 65. Hükümet listesini yarın sabah saat 10'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın onayına sunacak ve artık siyasette yeni bir dönem başlıyor olacak. Değerlendirmeler almak istiyoruz. Bahçeşehir Üniversitesi'nden Sayın Burak Küntay bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Evet, dün önemli bir kongre vardı. AK Parti yeni genel başkanını belirledi. Sayın Binali Yıldırım bu görevi üstlenen isim oldu. Ne diyeceksiniz? Yeni bir kabine olacak. Değişiklikler olması bekleniyor, konuşuluyor. Sizce neler göreceğiz?
Şimdi bir kere şuradan ele almak lazım. Önce Sayın Binali Yıldırım, Sayın Cumhurbaşkanı'nın yıllarca genel başkanlığını yaptığı AK Parti'de ilk günden itibaren kuruluş aşamasından beri en yakın çalışma arkadaşlarından biri oldu. Yani Binali Yıldırım ismi büyük bir sürprizle sanmıyorum ki karşılansın. Zaten çok ciddi bir şekilde hatta Sayın Ahmet Davutoğlu'nun da ismi gündeme ilk kongrede geldiğinde herkesin yine acaba dediği isimlerden bir tanesi de Sayın Binali Yıldırım'dı ama Sayın Davutoğlu üzerinde AK Parti yönetimi uzlaştı ve nitekim Sayın Davutoğlu ile yola çıkıldı. Dolayısıyla Sayın Binali Yıldırım ismi Türkiye'de ya da AK Parti içerisinde büyük bir sürprizle mi karşılandı dersek hayır, zaten ilk akla gelen isimlerden bir tanesiydi. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın da hep söylediğimiz bir hadise var. Bunu üzerine basarak ifade ediyorum her defasında. Anayasal olarak tabii ki Cumhurbaşkanı'nın bağımsızlığı, Cumhurbaşkanı'nın objektif olması anayasada da var olan bir hadise. Ama bir de bunu reale vurduğunuz zaman, gerçekten işin doğasına baktığınız zaman her zaman ifade ettiğim şey, bir kez daha söylüyorum, bir parti kuruyorsunuz. O partinin uzun seneler, yaklaşık 4 seçim genel başkanlığı yapıyorsunuz. Başbakanlık görevini yürütüyorsunuz. O partinin genel başkanlığı görevini yürütüyorsunuz. Şimdi hadi ben anayasal olarak artık bağımsızım demekle bu olmuyor. Sayın Demirel'le Sayın Çiller'in ilişkisine de baktığınızda kolay değil. Kongrede her zaman için lider Cumhurbaşkanlığı bile gitse gözler partinin doğal liderinde olur. Sayın Özal'la Sayın Yıldırım Akbulut'un yaşadığı o kongreye baktığınız zaman bu doğal bir süreçtir. Adalet ve Kalkınma Partisi'nde de çok doğal olarak partinin kurucu genel başkanı, partiye 4 dönem üst üste seçimler kazandırmış bir genel başkan, Cumhurbaşkanı olduktan sonra da doğal olarak onun en yakın çalışma arkadaşlarının, onunla rahat bir ahenk içinde çalışabilecek çalışma arkadaşının da bu göreve AK Parti Kongresi tarafından getirilmesi doğal olarak ne kadar bunu hani anayasal olarak belki ya objektif olması lazım Cumhurbaşkanı desek de yani insan doğasıyla çok Örtüşebilecek bir hadise değil. Nasıl Sayın Ahmet Davutoğlu'nu Sayın Genel Başkanlığı döneminde Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı gibi bir durum olduysa, nitekim dünkü kongreye de baktığımızda tek aday olarak çıkıldı.
Evet.
Birçok kimse işte ya Sayın Davutoğlu'nun içinde bulunduğu durum bırakması çok da isteyerek olmadı dese de Sayın Davutoğlu da oradaydı. Sayın Davutoğlu vedasını etti. Sayın Binali Yıldırım'la birlikte bazı pozlar verildi. Tabii insanlar mutlu olabilir, memnun olmayabilir. Siyasetin içinde her daim bir politika, farklı düşünce algıları olabilir. Bu normal. Politikanın zaten temelidir, güdüsüdür. Ama genel hatlarıyla baktığınız zaman parti içinde bir uzlaşma, bir hiyerarşi içerisinde çözülmüş bir hadise görüyorsunuz. Dolayısıyla bir sürpriz olmadı. Ben Bakanlar Kurulu'nda da çok çok büyük, İlla ki bazı tahmin etmediğimiz şeyler olabilir. En nihayetinde Sayın Yıldırım bir önceki kabineye göre bazı farklılıklar yaratacaktır. Ama çok büyük
Birebir aynı şeyle, kabineyle gitmeyecektir.
birebir karşılaşacağımızı tahmin etmiyorum aynı kabineyle ama dediğim gibi yalnız şu an konuştuğumuz her şeyde tabii afaki, bunu herhalde sadece birkaç kişi net olarak haizdir mevcut durumu.
Hı hı. Hı hı. Tabii canım. Yarın öğreneceğiz.
Ama şunu söyleyebilirim ki çok büyük sürpriz yaşamamakla beraber bazı isimlerin, mesela açık konuşmak gerekirse ben Sayın Türkeş'i bekliyorum kabinede.
Hı hı.
Sayın Numan Kurtulmuş'u, Sayın Süleyman Soylu'yu, bunları bekliyorum kabinede. Ama dediğim gibi bunlar benim şahsi fikirlerim. Bunlardan da biraz şundan esinlenebiliriz. Ne kadar MKYK'da olan isimler aynı zamanda bakanlık da yapamaz diye bir kural olmamakla beraber genelde MKYK'nın dışında kalmış isimleri kuvvetle muhtemel görebiliriz diye tahmin ediyorum kabinede. En azından ciddi bir çoğunluğunu görebileceğimizi düşünüyorum. Burada asıl soru şu, kabinede kimlerin olduğundan ziyade ciddi anlamda AK Parti hareketi içerisinde veya mevcut hükümetin politikalarında A'dan Z'ye bir değişiklik olacak mı? Bunu da düşünmüyorum.
Hı hı.
Aynı gidişat esnasında politikaların, uyguladıkları mevcut sistemin, hükümetin uyguladığı mevcut politikaların çok dışına çıkılacağı kanaatinde açık söylemek gerekirse değil.
Peki bundan sonraki süreçte ne göreceğiz? Aslında bunu sizle konuşmuştuk. Şimdi sisteme yönelik tıkanıklık yorumları var. Özellikle halkın seçimiyle bir Cumhurbaşkanlığı seçim süreci yaşandıktan sonra bu sisteme yönelik tıkanıklık yorumları daha çok konuşulmaya başladı. Cumhurbaşkanını halk seçti. Başbakanın yetkileri Cumhurbaşkanından daha fazla tartışmaları var biliyorsunuz. Yine bu yeni gelecek olan ismin başkanlık sistemine geçişte atılacak adımlar konusunda çok daha net adımlar atacağı konuşuluyordu. Biz isim netleşmeden önce size bunları konuşmuştuk.
Evet.
Ancak şimdi isim Binali Yıldırım oldu. Bir kez daha üstünden geçmekte fayda var. Bir kere şu partili Cumhurbaşkanlığı mevzunu isterseniz bir konuşalım.
Bir kere önce aslında şuradan müsaadeniz olursa başlamak isterim.
Hı hı. Tabii buyurun buyurun.
Hep sual şu. Cumhurbaşkanını halk seçtiği için bir yetki karmaşası yaşandı mı?
Hı hı.
Ama sorunun altını çiziyorum. Cumhurbaşkanı halk seçtiği için. Şimdi Cumhurbaşkanı halk seçti. Bence çok da normal, doğal bir süreç oldu. Bunun hiçbir halkın oyuna gitmenin bir zararı hiçbir demokraside görülmemiştir. Ama burada önemli olan nokta Cumhurbaşkanı'nı halkın seçmesinden ziyade Cumhurbaşkanı'nın yetkilerinde bir farklılaşma oldu mu? Yani Sayın Abdullah Gül'ü meclis seçti. Değil mi? Sayın Ahmet Necdet Sezer'i meclis seçti.
Evet. Evet.
Sayın Süleyman Demirel'i meclis seçti. Sayın Turgut Özal'ı meclis seçti. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı halk seçti. Şimdi halkın seçmesiyle meclisin seçtiği cumhurbaşkanları arasında seçim sistemi dışında, buradan partili cumhurbaşkanına daha rahat geleceğimizi düşünüyorum. Bir anayasal yetki farklılığı var mı? Anayasada 3-5 tane işte olduysa belli değişiklikler, onları hariç bırakıyorum ama büyük ölçüde yok.
Hı hı. Evet. Yok.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın çok daha aktif rol alabilmesinin en büyük sebebi içinden geldiği siyasi hareketin, içinden geldiği genel başkanlığını, başbakanlığını yaptığı ve doğal lider olduğu siyasi hareketin iktidarda tek başına iktidar olarak olması ve Cumhurbaşkanı'na da ciddi anlamda bir bağlılığı, bir gönül bağlılığından da ziyade her zaman için bir saygı sevgi çerçevesi içinde hareket etmesi. Şimdi şöyle düşünün. Zaten partili Cumhurbaşkanı işine gelirken bazen Fransız örneği veriliyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nı aynı anayasal yetkilerle halk seçti yine diyelim.
Hı hı.
Fakat iktidar tamamen diğer partiye ait. A partisi, B partisi hiç fark etmez ya da bir koalisyon hükümetine ait. Yani Cumhurbaşkanı'nın içinden geldiği siyasi harekete değil de başka bir iktidara ait. O zaman Cumhurbaşkanı aynı rahatlıkta hareket edebilir mi beni halk seçti diye? Sanmıyorum. Niye? Çünkü belli yetkileriniz var.
Hı hı.
Yetkiler sınırlı. Bu iki gün sonra bir kaotik durum yaratır mı? Evet, yaratabilir. Sistem tıkanabilir mi? Evet, tıkanabilir. Ama bu Cumhurbaşkanı halkın seçmesi ya da meclisin seçmesinden fark yaratacak bir olay değil. Buradaki mevzu şu. Hep söylediğimiz hadise. Her zaman için devlette hep Cumhurbaşkanı'na baktığımız zaman parlamenter sistemlerde, tabii kraliyetle yönetilen, yani monarşiyle yönetilen ama yine parlamenter sisteme sahip olan işte İngiltere gibi ülkeleri bir kenara koyuyorum.
Evet.
Cumhurbaşkanı olan ülkelere bakın, mesela İsrail, mesela Almanya gibi ülkelere. Bu ülkelerde cumhurbaşkanlarının yetkisi hemen hemen istisnasız bütün ülkelerle, Fransa yarı başkanlık, onu bir kenara koyacağım. Fransa dışındaki, yani o zaten parlamenter sistemden uzak. Parlamenter sistemle yönetilen ve Cumhurbaşkanına sahip olan ülkelerdeki cumhurbaşkanlarının yetkileri hiçe yok yakındır. Yoka yakındır.
Peki bu ne demek? Türkiye'de biraz da 80 darbesinden sonra hayata geçen, Cumhurbaşkanı'na verilmiş olan çok ciddi anlamda bazı idari yetkiler ister istemez Başbakan'da da bazı yetkiler olmasından dolayı anayasadaki görev çakışmaları olmasa bile yetki bağlamında ciddi anlamda bazı gerginliklere yol açabilir. Şimdi diyeceğiz ki o zaman Fransa örneğinde nasıl oluyor?
Evet.
Biz hep Amerika'yı konuşuyoruz.
Evet, evet.
Şimdi Fransa'da eğer bir cumhurbaşkanı halk oyuyla seçiliyor ama dediğim gibi seçiminden ziyade anayasa yetkisi önemli. Çok ciddi de idari yürütmeye dair yetkileri vardır.
Evet.
Ama başbakanın da vardır. Peki o zaman ne oluyor? Eğer Rusya'da da bunun güzel bir örneğini görmek mümkün. Başkanla ya da cumhurbaşkanı, adının ne olduğu önemli değil. Cumhurbaşkanıyla başkanla başbakan arasında aynı partidense, yani Medvedev'le Putin gibi mesela, çoğunluk Cumhurbaşkanı'nın geldiği partidense her zaman için Cumhurbaşkanı çok ciddi anlamda yürütmenin başı ve her zaman için yetkili kişidir. Fakat buradaki asıl mesele, eğer başbakanla cumhurbaşkanı, yani hükümetle cumhurbaşkanı ayrı partilerden olmuşsa o zaman siyasi tıkanıklıklar olabilir. Bunu da çözmenin en önemli yolu, eğer anayasada ciddi hatlarla bu iş ayrılmamışsa, benim hep Amerikan başkanlık sistemini Fransız sistemine Türkiye'ye uyarlanabilmek açısından yeğlememin sebebi biraz budur. Bu noktada yürütme arasında bugün yaşadığımızın 1000 katı büyük çift başlılık yaşanır.
Yani şöyle diyelim ki Fransa'daki gibi bir sistem ki oradaki tam başkanlık değil yarı başkanlık sistemi aslında.
Evet.
Fransa'daki gibi bir sistem uyarlanmaya kalkışılırsa bu tıkanıklığın süreceğini mi söylüyorsunuz?
Bu tıkanıklık eğer partili, yani çıkmış olan başkanla başbakan, yani hükümet iki ayrı partiden olursa büyük bir krize yol açar. Peki diyeceksiniz ki Fransızlar bunu nasıl çözüyor? Orada siyasi kültür devreye giriyor. Koabilitasyon dedikleri o uzlaşma kültürü bir şekilde çözüyorlar hadiseleri. Şimdi buradaki asıl soru şu. Yıllarca ben hep söylüyorum, ne kadar parlamenter sistemle gittik desek de benim parlamenter sistemin Türkiye'de denge denetim vesaire, işte kuvvetler ayrılığı, seçim sistemi gibi 40 tane farklı sistemle bugüne gelmişiz. Yani ne kadar adı bir sistem olsa da 60-80 arası çift parlamento yaşamışız Türkiye'de. Darbe dönemlerini zaten saymıyorum. Bir Milli Birlik Komitesi kurulmuş meclisin tam göbeğinde. Partiler bağımsız olarak karar veremedikleri dönem yaşamış Türkiye. Yani baktığınız zaman parlamenter sistem bizim geleneğimizdir diyoruz ama parlamenter sistemin içinde de 1000 tane farklı parlamenter sistem yaşamışız. Şimdi eğer ki siz belli keskin hatlarıyla bazı görevleri, yetkileri anayasal olarak ayırmazsanız ve ileride çıkması muhtemel kaosların önüne geçecek bir anayasal hazırlık içinde olmazsanız, o zaman Türkiye'de 2 gün sonra siyasi kültürümüzle uyuşmama ihtimaline karşı bazı kaoslarla karşı karşıya kalabiliriz.
Fransa'daki sisteme bakarsak eğer ama yani evet orada da belki bir tıkanma yaşanabilir uyarlanırsa ama şimdi oradaki sistemin genel hatlarıyla bakıldığında orada Cumhurbaşkanı veya işte başkan daha ön planda.
Evet. Evet. Niye?
Yani orada şöyle söyleyeyim, ben bir haberci olarak Fransa Başbakanı'nı herhangi bir şeyde aktif olarak gördüğümü hatırlamıyorum.
Doğrudur çünkü
Varsa yoksa Hollande, varsa yoksa Hollande.
çok doğru.
Hı hı.
Niye? Çünkü bütün yürütme gücü, bütün demeyelim, ekseriyetle yürütme gücü Cumhurbaşkanı'na verilmiştir. Bu arada Cumhurbaşkanı diyoruz, başkan diyoruz, önemli değil. Yani o makamdaki kimseye.
Evet.
Ama başbakan ve hükümetin de hiç küçümsenmeyecek, onu neredeyse dengeleyecek yetkileri vardır. Şimdi hep söylediğim şu söz yabana gitmesin. O siyasi kültürle krizi aşıyorlar. Şimdi ben diyorum ki Türkiye'de zaten parlamenter sistem içinde Cumhurbaşkanı'nın yetkileri limitli olarak bile yıllar içinde bir sürü krizler yaşadık. Bu krizlerin ekonomi etkilerini de gördük. Sadece siyasete değil, ekonomi etkilerini de gördük. Ama Amerika Birleşik Devletleri'ndeki, yalnız bunu da tekrar önemli bir dipnotla söylemeye uygun buluyorum. Olduğu gibi külliyen almak asla ve asla uygun değildir. Türkiye'ye uymaz bu hadise. Ama Amerika'da siz hiçbir zaman ya acaba yürütmede bir kriz olacak mı diye düşünüyor musunuz? Hayır. Çünkü seçilen başkan bellidir. Başkan yürütmenin tek sahibidir. Kurduğu kabine başkan atar. Dışarıdan atar, bir bilim adamını atar, bir üniversitenin rektörünü atar, senatodan gider. İşte Hillary Clinton'ı getirmişti senatörken, Chuck Hagel'ı getirmişti senatörken vesaire, bunları atar. Ya da hiç ummadığınız bir belediye başkanı valiye atar. Yürütmede kimse sormaz acaba bunun ikinci bir ortağı var mı diye. Ama yürütmeyi başkana halk oyuyla verdikten, anayasal yetkilerini de başkana verdikten sonra meclise, yani yasamaya da bunu denetletir. Ve birbirinden kuvvetler tam anlamıyla ayrı olduğu için yasamayı da başkana denetletir. Yani veto gücü vesaire gibi bazı güçlerle. Yani şunu anlatmak istiyorum. Ben yarı başkanlık sisteminin ya da Türkiye'de hani olsun da bir şekilde partili cumhurbaşkanı konseptinin çok da aslında bizim anayasal sorunlarımızı çözeceğini düşünmüyorum. Türkiye'nin tam anlamıyla işleyen, anayasada yasamayla yürütmeyi külliyen birbirinden ayıran, birbirini denetlemesine ve kontrol etmesine tam anlamıyla imkan veren bir başkanlık sisteminin Türkiye'ye adapte edilmiş hali. Her şeyle birlikte değil. Ama anayasal olarak net bir şekilde kuvvetlerin birbirinden ayrıldığı, yürütmenin sahibinin belli olduğu, yasamanın sahibinin belli olduğu, bunların görev sürelerinin net bir şekilde belirlendiği, ekonomik istikrar açısından da yine çok önemlidir bu. Görev sürelerinin 2 dakikada bir erken seçim sözünün gündeme gelmeyeceği bir sistem Türkiye için elzemdir. Bunu her defasında söylüyorum.
Peki şöyle bir şey, şimdi başkanlık sistemi, şimdi biz burada neden böyle ben hep size soruyorum ve anlatın istiyorum. Bir de şöyle bakın, yani biz bu işlerin içerisindeyiz ama siz anlatıyorsunuz. Ben bile şöyle dinliyorum, yani aslında biz bile kafamızda tam olarak aslında yerleştiremiyoruz neyin ne olduğunu ve karşımıza nasıl bir şey geleceğini veya gelme ihtimali olduğunu.
Estağfurullah.
Bunu yani nasıl bir şekilde buradan halka anlatabiliriz ve halkın karşısında bu model çıktığında kaygılar neler olacaktır? İstenecek midir, istenmeyecek midir sizce? Bir akademisyen olarak.
Şimdi bir kere bir akademisyenden ziyade bir vatandaş olarak önce bir çekincemi ve açıkçası tehlikeli bulduğum bir noktayı söyleyeyim. Bugün başkanlık sisteminde Türkiye'de Hayır diyen bir kitle var, evet diyen bir kitle var. Hayır diyen kitle öyle doneler ortaya koyuyor ki işte bu padişahlık sistemi olacak, bu şöyle olacak, bu böyle olacak diye. Bakın çok açık söylüyorum. Türkiye'de şu an yaşadığımız ve bu sadece bugüne özgü değil. Türk demokrasi tarihine bakın. Aynı partiden başbakan, aynı partiden cumhurbaşkanı, aynı partiden <laughs> meclis başkanı. Zaten parti başbakan nasıl oluyorsunuz? Meclis çoğunluğuna sahip olduğunuzda. Zaten meclis çoğunluğuna sahip olduğunuz zaman cumhurbaşkanını bir kenara koyun. Başbakan, yani yürütmenin başının başbakan olduğunu düşünelim. Meclis çoğunluğu da sizde. Nasıl denetleyeceksiniz? Kendi kendinizi denetleyebilir misiniz? Hep söylemek istediğim işte buradaki en kritik nokta bu. Bir başbakan Türkiye'de, bazı istisnalar olmuştur geçiş hükümetlere, ara dönem hükümetlere ama Türkiye'de ekseriyette bir başbakan her şeyden ziyade bir milletvekilidir değil mi? Yani yasamanın bir üyesidir ve partisinin de genel başkanıdır.
Evet.
Yasamada çoğunluğu alınca da hükümet kurarsınız. Siz o zaman hem hükümet yani yürütme hem de yasama olarak birbirini denetlemekle mükellefsiniz. Bu bir kere insan doğasına aykırı. Yani ben yıllardır her daim bu kuvvetler ayrılığı noktasında Türkiye'de ve Türkiye'de de demeyeyim parlamenter sistemde çok inanan biri değilim parlamenter sisteme. Tabii bunun altları da var. Girdiğimiz zaman seçim sisteminden girsek bir programı sırf seçim sistemine ayırmamız gerekir. Yani bugün ne kadar milletvekillerini doğru bir sistemle seçiyoruz? Dar bölge olmadan bu bahsettiğim sistem işler mi? Bunlar ayrı. Ona şimdi girmeyeyim. Ama sadece şunu söylemek istiyorum ki yasamayla yürütmenin aynı elde toplandığı ki toplanmaması mümkün değil çünkü yürütme olabilmesi için yasamanın çoğunluğuna sahip olmanız gerek. Nasıl denetleyeceksiniz? Siz bir şirketin hem maliyecisi hem de deneticisi olursanız bu tezatlık yok mudur? Dolayısıyla burada anlatmak istediğim en elzem nokta şu an hayır diyen diyor ki çünkü bunu getiren şu, ondan dolayı hayır. Evet diyen de diyor ki İsimler üzerinden, partiler üzerinden, sistemi irdelemeden, sistem üzerinde tartışmadan, ya bu sistem nedir diye konuşmadan ve gerçekten biz mevcut sistemle mutlu muyuz?
İsimler üzerinden değil mi?
Mevcut sistem Türkiye'yi istikrara götürüyor mu?
Aslında şu dar bölge seçim sistemi anlaşılabilse çok daha pozitif gelecektir diye düşünüyorum ben.
Düşünmeden yorum yapıyoruz. Çok doğru. Evet.
Çünkü şöyle bir şey. Şimdi mesela sevgili izleyicilerimize söylemek istiyorum. Kendi bölgenizdeki milletvekillerini siz mi seçiyorsunuz yoksa milletvekillerine mi oy veriyorsunuz yoksa partiye mi oy veriyorsunuz? Direkt partiye oy veriyorsunuz. Ben desem ki mesela şimdi biz sizle aynı yerde oturuyoruz.
Evet.
Bizim bölgemizde oy verdiğimiz partide hangi milletvekilleri var? Birkaç tanesinin adını sayabiliriz maksimum diye düşünüyorum. Yani hepsi...
Ya maksimum.
Aynen, hepsi çok fazla çıkar mı bilmiyorum. Ki düşünün biz bu işlerin içerisinde bu durumları takip eden insanlar olarak ben birçok insanın hiç kimse yani bir tanesini bile bildiğini zannetmiyorum.
Tabii.
Direkt partiye oy atıyor. Ama dar bölge seçim sistemi geldiğinde direkt kişiler kendileri bölgelerde oy almaya çalışacaklar ve orada temsil eden milletvekillerini de yani halk kimi nereye gönderdiğini de bilecek değil mi?
Şimdi zaten bana bir şey kalmadı.
Öyle güzel izah ettiniz ki isterseniz bir ufak örnekle üzerinden gideceğim. Ama çok güzel izah ettiniz. Daha iyi edemeyiz. Bakın, düşünün ki siz komşunuz var. Sizin çok iyi bir arkadaşınız. Siz A partisinden milletvekili adayı oluyorsunuz mevcut sistemimizde. Fakat arkadaşınız da ideolojik olarak B partisine bağlı. Tamam, bakın siz A partisinden adaysınız. Şu anki sistemde sizin milletvekili olmanız tamamen şuna bağlı. O parti oradan diyelim ki 10 milletvekili çıkarıyor. Sizi bazen işte böyle temayül yoklamaları yapılıyor, işte bakılıyor, ön seçim yapılıyor diyor ama açık konuşalım, bunlar hep genel merkezlerin inisiyatifinde olan şeyler. Size eğer 9. sıraya yazılıyorsanız ya da 11'e yazılıyorsanız, 11'e de çok şey oldu, belki arkadaşınız biraz yüklenir siz seçinin diye ama 12. sıraya yazılıyorsanız, bak çok net bir şey söylüyorum. Siz komşunuzdan, sizin çok yakın arkadaşınızdan ideolojik olarak B partisine oy vermeye alışmış birinden oy alamazsınız. Buket Aydın olarak komşunuz diyorum, en yakın dostunuz vermez. Niye vermez? Çünkü onun verdiği oyla sizin milletvekili kaderinizin değişip değişmeyeceğiyle ilgili çok önemli bir şey yok. Çünkü o sıralamayla alakalı bir şey. Aa, nasıl olsa bizim komşumuz kesinlikle ve kesinlikle içeri giriyor ya da giremiyor gibi bir intiba oluşuyor. O yine gider B partisine oy verir. Ama düşünün ki sizin oturduğunuz yerde tek bir milletvekili var. İstanbul'un tamamından bahsetmiyorum. Bölgelere bölündüğünü. Üç bölge de değil kastım. Bütün milletvekillerinin İstanbul'un total milletvekili sayısı kadar bölge olduğunu düşünün. Ve her parti sadece ve sadece bir aday çıkarabiliyor. Kendi aralarında ön seçim yaparlar. Şimdi düşünün ki o parti genel merkezi oraya lalet daim birini mi koyar? Kendi istediği birini. Çünkü artık parti havasından ziyade aday seçimi kazanıyor. Seçilecek adayı koyar. Ve sizin komşunuz da ideolojik olarak verdiği partiye mi verir yoksa tek aday olduğunuz için size mi verir?
Seçilecek adayı koyar. Aday kimse ona verir.
İşte o yüzden biz burada özetle başkanlık sistemi tartışırken başkanlık sistemi sadece dönüp de başta bir başkan olması sistemi değildir.
Tabii.
Bunlar daha uzun da konuşuruz bundan sonra ama detaya inilmesi gereken A'dan Z'ye çok detaylı sistemlerdir.
Evet.
Bu da dediğimiz bu hadisede, yani dar bölgede bu sistemin içinde olmazsa olmazdır.
Sayın Burak Küntay, çok teşekkür ediyorum katılımınız için, sorularımızı yanıtladığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sizinle birlikte bir ara verelim. Ardından buradayız.